Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Koyun suya gidiyor. Ee, sabah saatlerinde hava çok soğuktu. Hava soğuk. Hava şu anda güzel oldu. Yaça! Dedim bir de ee, koyun suya giderken video paylaşalım. Arkadaşlar genelde böyle suya çekerken video paylaş diyorlardı. Yaça! Bizim geçi yavaş yavaş kafayı yedi. Ters yönden gidiyor. Yaça! Yaça! Ters yönden. Yani ben ne tarafa git dersem tam tersine gider. Birkaç gündür çok rüzgarlıydı hava. Çok esiyordu. Ee, ses anlaşılmıyordu. Yaça! Şu karşıda gözüken ee, çadır benim yerim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırabilirsem koyun gece onun önünde kalıyor. Gece gecesi gündüzü sürekli burada arkadaşlar. Yani koyunun gecesi gündüzü hep bura.
Ee, yalnız olduğum için böyle herhangi bir dağlarda kalma, başka bir çeşmenin başında kalması e, imkansız. Geç! Onun için ben sürekli buraya gelmek zorundayım. Geç! Taş! Ki bizim geçi bir o yanını bir bu yanını. Ama e, bizim geçinin ismi Lale. Lale yani e, tek başına bir eve yetiyor. Yani maşallah e, sütlü bir hayvan. Yani yaramazlığı var ama sütü de güzel. Sütlü bir hayvan. Bir de öte git demiyoruz tabi. İstediği gibi kafasına göre takılıyor. Kes! Çile gidiyor tarladan. Geç! Geç! Şu nutuk atan arkadaşlar var. Onlar da bir, bir koyun görsün gözü de ee, Kangal mı, Akkaraman mıdır, Merinos mudur? Nasıl olduğu belli olsun. Şöyle baksınlar da koyun ee, koyunda bir bacak görsünler. İçinde o, o bir metrelik, iki metre koç dedikleri koçlar gözüküyor mu? Koç!
Yani içine onların böyle bahsetmiş olduğu iri koçları katsan içinde normal bir davar gibi gözükecek. Adamlarda ee, çene var, reklam var. Başka bir şey yok. Koyunun önü vardı arkadaşlar suya. Burada bizim köyümüz arkadaşlar işte. Yani küçük köy ama benimle bir alakası yok köyün. Ee, benim evde köyün dışında olduğu için. Ee, şaşt! Evde evde köyün dışında, davarın yeri de köyün dışında. Köyüne hiçbir bağlantımız yoktur. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Oyunu bir sulayayım. Kendinize iyi bakın.